Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bitkili akvaryumun görseli eşliğinde ufak ufak detaylar vereceğim. Birinci detayım, bitkili akvaryumlarda bitkilerin daha güzel ve formda olabilmeleri için yapmanız gereken çok basit, evde de uygulayabileceğiniz bir yöntem. Kaynamış yumurtanın, yani haşlanmış yumurtanın suyunu arkadaşlar akvaryumunuza uygularsanız, ben bunu denedim ve tecrübeyle sabit, inanılmaz şekilde bitkilerinize faydası dokunuyor. Şöyle ki zaten biliyorsunuz yumurtanın kabuğu %97 oranında kalsiyum karbonattan oluşuyor. Doğal olarak bunu ısıttığınızda, yani kaynattığınızda suyun içerisinde bu kalsiyum ve karbonat suyun içerisine karışıyor. Artı kalsiyum karbonat suda kaynatıldığında CO2 oluşuyor. Yani iki tane faydası var. Bu suyu soğutup da akvaryumunuza uyguladığınızda hem kalsiyum karbonat, yani bitkiler için çok faydalı bir mineral vermiş oluyorsunuz. Artı doğal olarak da suda kaynadığı için kalsiyum karbonat, yani yumurta kabuğu otomatikman CO2 sağlamış oluyorsunuz. Yani karbondioksit. Çok faydalı. Ben bunu şöyle bir ölçekte hazırlıyorum. Yumurtayı kaynatıyorum. Kaynattıktan sonra bunu soğutuyorum ve 100 litrelik bir akvaryuma haftada bir su bardağı olacak şekilde uyguluyorum. Korkunç derecede bitkiler büyüyorlar, gelişiyorlar ve renkleri güzelleşiyor. Kesinlikle tavsiye ederim arkadaşlar. Bunu deneyin. Bir ikincisi doğal maden suyu, yani marketlerde satılan maden sodası da maden suyu da dediğimiz doğal maden suyunun çalkalayıp güzelce gazını attıktan sonra, gazını çıkardıktan sonra haftada bir kez yine 100 litrelik bir akvaryuma bir su bardağı şekilde uygulayın. Biliyorsunuz arkadaşlar, doğal maden suyunun içerisinde çeşitli mineraller, yani doğal bir sudur zaten bu maden suyu. Bir sürü içerisinde mineral var ve bitkilere çok faydası var. Bunu da uygulayın. Bunları aşırı derecede faydasını göreceksiniz. Ben kullandım ve faydasını gördüm. Biraz da balıklar için bilgi vereyim size. Akvaryumda beslediğiniz balıklara yine benim yaptığım ve uyguladığım ve balıklarımda çok faydasını gördüğüm ıspanak. Birkaç yaprak ıspanağı suda haşlayıp iyicene öldürmemek şartıyla, yani çok iyicene pişecek şekilde değil de hafiften haşlayıp onu soğuttuktan sonra akvaryumunuza atın. Balıklar bunu çok seviyorlar ve aşırı derecede faydalı oluyor balıklara. Sindirim sistemleri daha güzel çalışıyor. Bir ikincisi salatalık.
Bildiğimiz salatalığı kabuğunu soyup bir miktar akvaryumun içerisine atabilirsiniz. Bunu da balıklar çok seviyorlar ve tüketiyorlar. Bu bilgiyi de vermiş olayım size. Bir üçüncüsü, akvaryumunuzda eğer yeni doğmuş balıklarınız varsa, biliyorsunuz bunlar <clears throat> yemlediğinizde, yani akvaryuma yemleme yaptığınızda büyük balıklar hızlı bir şekilde verdiğiniz yemleri, yaprak ya da işte granül yemleri tüketiyorlar. Gerçi piyasada yeni doğmuş yavru balıklar için artemiyalar ve onlar için yemler hazır var ama ben size haşlanmış, yani az evvel bu haşlanmış yumurta dedim ya, o haşlanmış yumurtanın sarısını suyunu kullandıktan sonra biraz fedakarlık yapıp sarısını yemeyin ve bu sarısını bir tülbentin içerisine koyup akvaryumun içerisine birkaç defa daldırıp çıkartın. Sizin gözle göremeyeceğiniz şekilde o tülbentin içerisindeki yumurtanın sarısından tülbentin dışına, yani akvaryumun içerisine salınım yapıyor ve yavru balıklar, hatta büyük balıklar bile bunu keyifle tüketip daha hızlı gelişip daha güzel formda oluyorlar balıklarda. Tekrar edeyim arkadaşlar, haşlanmış yumurtanın sarısını bir tülbentin içine koyup akvaryuma birkaç kez şöyle batırıp batırıp çıkartın. Siz bu işlemi yaptığınızda akvaryumun tülbentin içerisindeki yumurtanın sarısından bir miktar gözle göremeyeceğiniz kadar ufak parçacıklar akvaryumun içerisinde salınım yapıyor ve yavru balıklar da bunları tüketiyorlar. Bu da yavru balıklar için çok faydalı bir besin. Bunu da tavsiye ederim, bunu deneyin. Gördüğünüz gibi akvaryumunla alakalı da bilgi vereyim size. 30'a 30 nano küp bir akvaryum. Ebatları ufak. Bitkili akvaryumlarda ufak ebatlı akvaryumlar dezavantaj arkadaşlar. Yeni başlayan arkadaşlara böyle ufak ebatlı akvaryumlar önermiyorum, özellikle bitkililerde. Neden? <clears throat> Çünkü suyun değerleri çok çabuk değişebiliyor ufak nano akvaryumlarda. Siz başladığınızda bundan biraz daha büyük akvaryumlarla başlayın. Dediğim gibi ufak nano küp akvaryumlarda ufak olduğu için suyun değerleri hızla değişiyor. Yani bakımı diğer büyük akvaryumlara nazaran, bitkili akvaryumlara nazaran biraz daha zor. Suyun değerlerini koruma açısından pH çok hızlı değişebiliyor. Daha farklı olaylar gelişebiliyor. Yosunlanma daha hızlı olabiliyor. O yüzden size tavsiyem ilk başladığınızda akvaryumun ebatlarının biraz büyük olmasıdır.
Anlatacaklarım bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.